Merhaba arkadaşlar, ben Startfen Yayınları Genel Yayın Yönetmeni Fatih Er. MEB'in LGS'deki ayak izlerini takip edeceğiz arkadaşlar bu videomuzda. 8. sınıf öğrencilerimize sürekli olarak söylemiş olduğumuz bir şey var arkadaşlar. Sınava girmeden önce ders kitaplarını, MEB'in yayımlamış olduğu örnek soruları, LGS'de çıkmış sınav sorularını çözün. Neden bu kaynakları çözmemiz gerekiyor? Onları irdelemeye çalışalım. LGS çıkmış sınav sorusu ile ders kitabında yer alan bir sorunun benzerliğini görüyorsunuz arkadaşlar bu iki sayfada. MEB'in kendi kullanmış olduğu ders kitabındaki soru ve MEB'in LGS'de çıkmış sınav sorusu. Aralarında müthiş bir benzerlik var arkadaşlar. Başka bir ders kitabından sayfa görüntüsünü aktaralım. Burada da sıcaklıkla ilgili bir grafiği görmektesiniz. MEB'in çıkmış sınav sorusunda da grafik çok çok yakın. Sıcaklık ve zaman, yine sıcaklık ve zamanı ölçen bir grafik ve sorusu. Yani MEB ders kitabındaki bir etkinliği LGS'de soru olarak da görebilmektesiniz. Yine 2020 yılında LGS'de çıkmış sınav sorusu ile 2018 Kasım ayında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu örnek soruyu görmekteyiz arkadaşlar. Türkçe branşına ait bu sorunun kalıp olarak ve yapı olarak bir benzerini 2020 LGS'de görebilmekteyiz. MEB'in ayak izlerini takip edip sınava hazırlanmak istiyorsak arkadaşlar 3 kaynağı kesinlikle çözmeliyiz. Ders kitapları, MEB'in örnek soruları ve daha önceki yıllarda çıkmış sınav soruları. Hepinize başarılar dilerim.